Şu altın günü de nereden çıktı ya? Hiç de gitmedim. Ne giymem lazım bilmiyorum. Şimdi hiç de tanımıyorum kimseyi. Şu çok sade kalır. Şu ceket yok. Şu şu ceket fena değil sanki. Ama içine ne giyeceğim? Bu fena değil sanki ama çok mu abartı? Biraz sade bir şeyler giyeyim. Hani zaten altın günü yapan kişiler ne kadar lüks bir şey giyiyor olabilirler ki? Ama altın gününden de zengin olmuş olabilirler. Aman şunu şöyle bir atayım. Şunu giyeyim. Ne giyeceğimi buldum. Şimdi hazırlanayım da bir an önce gideyim. Ayıp olmasın. Ay kızlar, biz bu tatilde, yani biliyorsunuz anlatmıştım, bir daha anlatayım. Ee, kocamın yatıyla birlikte böyle bir Miami'den, e, neresiydi adı? İz, İzlanda. Ha, İzlanda'ya geçeceğiz. Oradan da bir neresiydi adını unuttum. Ee, neydi? Ha, e, şey neydi böyle hani var ya, cup cup kokonatlar mokonatlar var. Böyle deniz sahil bir yer. Ha işte oraya gideceğiz, böyle suları güzelmiş falan filan işte. Ay bir de yeni kız geliyor demiştiniz. O nerede kaldı? Altın getiriyor değil mi? Ha, Merve mi? Merve de gelir birazdan, altını da getiriyordur yani inşallah. Biz de ona gideceğiz. Yani getirmek zorunda diye düşünüyorum ben. Hah, geldi, ben bakayım hemen. Ee, merhaba, benim adım Merve. Çağırdığınız için çok teşekkür ederim. Ay rica ederiz canım. Sen bize biraz kendini tanıtsana. Ben hiç böyle adını duymadım. Çünkü genelde burada namım geçer. Öyle diyorlar sanırım. <laughs> Biz yeni taşındık. Zaten çok tanınmıyordum. Ha bir de altın getirmiştim. Elimde kaldı. Nereye koyayım? Ay canım şu altını e, nereye koy? Ha şey koymuştuk en son. Masada e, gri bir kutu gibi bir şey var. Onun içine koy. Ay tencereye atıyoruz değil mi? Attım. Lavabonun yerini öğrenebilir miyim? Tabii tabii bak soldan ikinci kapı. Tamam teşekkürler.
Ay Burcu bu ne yani? Getirmişsin kız, bir de güzel diyorsun. Giydiği şeyi gördün mü? O üstündekiyle botları çok sıradan. Yani sıradan insanları yanımıza almadığımızı artık anlamışsındır umarım. Ay canım, biliyorum bugün çok sıradan olmuş ama normalde güzel kız. Ben evine gittiğimde gayet lüks bir şekilde oturuyordu. Yani ama fena bir kız değil. Ben söyleyeyim yani. Bence de iyi birine benziyor ya. Ben de tam öyle diyecektim. Ay kızlar ne iyisi. Kötünün iyisi bile olmaz bu. Görmediniz mi giydiklerini? Ay geliyor şimdi, susun. Yani kusura bakmayın, ben de çok sıradan giyindim. Yani altın günde bu kadar şık giyinmesi gerektiğini bilmiyordum. Emin olun bilseydim daha güzel gelirdim. Bu arada kendinizi tanıtmanızda bir sakınca var mı? Ay canım ne şıkı, bu bizim klasik bir gün giydiğimiz şeyler. Normal sıradan kıyafetlerimizle geliyoruz. Evde de böyle oturuyoruz zaten. Ben kendimi tanıtmakla başlayayım. Ben Şermin. Burada herkes beni tanır. Yani ben burada çoğunluğu tanırım. Sen de yeni geldin, aramıza alalım dedim. Normalde herkesi almayız öyle. Araştırır, soruşturur, şey yaparız. Ama Burcu seni tanımış, beğenmiş. Ben de dedim seni de altın günümüze alalım. Daha çok altın, daha çok şey yani. Ee, sana da bir gün ayarlayalım. Ne zaman gelip gelmeyeceğimizi kesinleştiririz. Ee, sonra diğerleri de tanısın kendini. Zaten benim anlatacak çok şeyim var. Ben de Melahat. Ee, yani ben de burada çoğunluğu tanırım. Yani Şermin kadar olmasa da benim de bir şeyim var. Altın Günlerinin kurucu yardımcı lideriyim. Ee, ah, sıra bende, sıra bende. Ben de Nurten. Ee, ben de yeni katıldım sayılır. İki yıl oldu. Ama en son üye benim. Ben de Asu. Ee, buradaki en eski üyelerdenim. altı yıl falan oluyor herhalde. <laughs> Tabii kurulalı altın günümüz on yıl olmuştur. Ay tam on yılıncı yıl dönümü, ben de hesapladım şimdi. Tam benim evimde buluşmuştuk hatta. İlk altın günümüz. Onun şerefine bugün artık daha fazla altın getirirsiniz. <laughs> Burcu söylemişti sen de hamileymişsin. Hayırlı olsun. Kaçıncı çocuk?
Ay bir de bir taneden fazla mı çocuğun var? Ay yani bir de birden fazla. Çok kötü. Yani ben şahsen her gün farklı bir yerdeyim. Bir yerde duramıyorum birkaç gün. O durduğum günlerde işte altın günleri, normalde burada çok bulunmuyorum. Başka İngiltere'de falan yazlığımız var. Orada havalar çok güzel, güneşli oluyor. Ee, yazın sıcacık yani. Denize giriyoruz orada. Çok güzel. Ha, ne güzel ama İngiltere'de hava çok güzel olmuyor diye biliyorum. Ben de gitmiştim birkaç kere. Yani gittiğimde de bayağı kaldım ve hiç güneşli güne denk gelemedim. Yani yazlık için kötü bir yer seçimi sanırım. Ay yakalanıyorum az daha. Ne desem ne desem. Şimdi tatillere gitmediğim anlaşılacak. Öm, tatlım. İngiltere demişim. İzlanda diyecektim yani. İşte o kadar çok yerimiz olunca karıştırıyorum bazen. <laughs> Ay, şunun da gittikleri yerler bitmedi. Ay canım. Yalnız İzlanda'da kar tatilleri falan yapılıyor diye biliyorum. Ben gitmiştim birkaç kere. Sen kafanı falan mı üşüttün böyle unutup unutup duruyorsun, bu beş on oldu artık. Yani gitmiyor musun diye şüphelenmeye başlıyorum. <laughs> Ay çok komiksin de Bahar. Neydi? Mehtap mıydın? Meraklı Mehtap. Heh, meraklı Melahat Melahat. Oradan hatırlıyorum adını. Ne biçim bir isim bu ya? <laughs> Şermin'cim benim adıma laf atıyorsun da Şermin ne yani? <laughs> Ay çok komik bir isim ya. Tatillere çıkmadın da hepimiz biliyoruz, bize fotoğraf falan atıyorsun. Google'da da var. Benim kıza gösterdim geçen, o arattı çıktı. <laughs> Ay Şermin'cim yalnız sen niye kızına gösteriyorsun? Sen niye bilmiyorsun bu tarz şeyleri? Allah Allah, bilmek zorunda mıyım? Zorundasın tabii. Bir de bana laf atıyorsun. İzlanda'yı ve İngiltere'yi bilmiyorsunuz. Geliyorsunuz burada bana şey yapıyorsunuz. İngiltere'de yoksa kar falan yok. Mükemmel geçiyor yazlar. Her yaz gidiyorum biliyorsunuz. Yazlığım var. Ya geçen sen İngiltere'ye gittim dediğim bir yaz vardı ya. Aklıma geldi şimdi. Ben geldim kapının önüne. Işık açıktı, kapı sesi duyunca kapattın. Ne oldu, korktun mu? <laughs> Ee, ay hırsız girmiştir ayol benim evde. <laughs> Şermin artık yeter ama ya. Yani artık anlıyoruz yalan söylediğini. Bari bize şey yapma. Ay seni de hiç sevmiyorum ben Melahat ya. Hep böyle şeyler yapıyorsun. Sen çok fazla olmaya başladın böyle benim tatile gitmediğim falan şey yapıyorsun. Bence buna bir son noktayı koymanın zamanı geldi. Artık senden kurtuluyorum Melahat. Ah, Şermin! Yeter artık. Sen, ben senin buyruğunda kalmaktan çok sıkıldım. Kraliçe falan sen değilsin. Sen artık çok fazla olmaya başladın Şermin. Sen kraliçe değilsin. Gerçek kraliçe benim. Kaçma, gel buraya. <laughs> Ay bize de dedikodu çıktı kızlar. Ben de yanlış bir günde geldim sanırım. Ee, neyse çok teşekkür ederim. Benim bir işim vardı, gitmem gerek. Hoşça kalın. <laughs> Ay şu Merve'nin de nazarı değdi yani. Yoksa biliyorsunuz bizim altın günlerimiz çok sıradan geçiyordu. Aman ne sıradan.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.